Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ekranda görmüş olduğunuz bu şık kristalli bileklik modelinin yapımını çalışacağız. Bakın şu şekilde detaylı olarak göstermek istiyorum. Burada kristallerle dörtlü çiçeğimi aynı renk yaptım. Araları farklı yaptım hanımlar. Burada kristallerle araları aynı renk yaptım. Dörtlü çiçeğimi farklı bir renk yaptım. Sizin görüntü itibariyle hangisi hoşunuza giderse o modeli çalışabilirsiniz. Bu modelin bir de e, ikinci versiyon olarak şu şekilde tek renk çalıştım. Yani dörtlü çiçeğimi de tek renk yaptım. Üçüncü versiyonunda ise hanımlar dörtlü çiçeğimi aynı renk yapmadım da karşılıklı iki tane e, siyah boncuğumu yan yana gelecek şekilde yaptım. Tabii ki siz sevdiğiniz renkleri uyarlarsınız. Yani üç versiyonlu bir çalışma oldu modelimiz. Söylediğim gibi sizin hangisi hoşunuza giderse o modeli çalışabilirsiniz. Kapama kısmında yapmadım, birlikte yaparız diye onu bıraktım. Şimdi hemen zaman kaybetmeden yapımına geçelim. Gerekli malzemelerimiz ipe dizi kum boncuk kullandım ben. Siz dilerseniz ona sıfır kum boncuk da kullanabilirsiniz. Kopmaz boncuk ipi kullandım. sıfır yirmilik misinayla da çalışabilirsiniz hanımlar. sıfır yirmilik misinayla dokusu birazcık daha sert oluyor. Kopmaz boncuk ipiyle daha yumuşak bir dokuya sahip oluyor. Ben dört milimlik kristal boncuk kullandım. Siz dilerseniz dört milimlik inci de kullanabilirsiniz. Ve her zaman olduğu gibi boncuk iğnemiz. dört tane kum boncuğumu aldım. İpimin altına iniyorum. Başlangıç noktam olduğu için sağlam olması adına her zaman olduğu gibi buraya iki adet düğümümü atıyorum. Bakın burada dörtlü çiçeğimi oluşturdum. Hemen iğnemi elime alıyorum. Yanımdaki bir tane kum boncuktan geçerek düğümümden uzaklaşıyorum. Şimdi burada hanımlar üç tane siyah, ben siyah ve kırmızı kum boncuklarla çalıştım. Siz sevdiğiniz renkleri uyarlarsınız bu çalışmayı. Bir tane kırmızı, iki tane siyah, bir tane kristal boncuk, iki tane siyah, bir kırmızı, üç tane siyah kum boncuğumu alıyorum. Sadece ilk başta böyle alıyoruz hanımlar. Diğer e, kısımları yaparken bu şekilde almayacağız. Sadece ilk başta dizilimimiz böyle. üç siyah, bir kırmızı, iki siyah, dört milimlik kristal boncuk, iki tane siyah, bir kırmızı, üç tane siyah. Bakın boncuklarımı aldım, ipimin altına iniyorum. Şimdi ipim, dikkat edin, buradaki boncuğumdan çıkmış. Şu ortadaki boncuğu atlayıp ipimin çıktığı boncuğun tam karşısındaki boncuktan geçiş yapıyorum. Böyle bir şekil aldı.
Şimdi bundan sonra hep şu şekilde alacağız. İki tane siyah, bir tane kristal, iki tane siyah, bir tane kırmızı kum boncuk, üç tane siyah kum boncuk ve iki tane kırmızı kum boncuk. Bundan sonra hanımlar hep bu şekilde alacağız ve bilek ölçümüze kadar yapacağız. Bakın. iki tane siyah, bir kristal, iki siyah, bir kırmızı, üç siyah, iki kum boncuk. Söylediğim gibi bundan sonra dizilimimiz hep bu şekilde. Bakın şu an alt taraftan çıkmış ipim. Şu şekilde sıkıca tutuyorum. Üçüncü kum boncuğumdan, yani kırmızı kum boncuktan hanımlar şu şekilde yukarıdan aşağıya doğru geçiş yapıyorum. Burayı mümkün olduğu kadar sıkı tutun. Bol kalmasın. Şimdi burada benim, bakın şöyle göstermek için size bırakacağım ama üç tane kırmızı kum boncuğum var. Bunu dörde tamamlamak için ne yapacağım? Bir tane kırmızı kum boncuk alacağım. Ben burada size göstermek için birazcık gevşek tutacağım. Bakın şu şekilde ipimi buraya geriyorum. İyice çekiştirelim. Buradan üç tane hanımlar kırmızı kum boncuğumu çaprazlıyorum. Ben bir geçeyim, sizlere net bir görüntü vereceğim inşallah. Bakın üç tane kum boncuğumu çaprazladım. Dördüncü kum boncuğumu buraya yerleştirdim. Bakın burada dörtlü çiçeğimizi yaptık. Şimdi çalışmama devam edebilmek için şuradaki kırmızı kum boncuktan çıkmam lazım. O yüzden yanımdaki boncuktan boş geçiyorum. Buradaki kırmızı kum boncuğuma ulaşıyorum. Bakın modelimiz oluştu bile. Gerçekten çok şirin tatlı bir model. Şimdi yine ne yapıyoruz? İki tane siyah kum, bir tane kristal, iki tane siyah kum, bir tane kırmızı kum, üç tane siyah kum ve iki tane kırmızı kum boncuğumu alıyorum. Tekrar söylüyorum. Bundan sonra hep bu şekilde alacağız hanımlar. Boncuk alımımız hep bu şekilde olacak. Bakın. iki tane siyah, bir kristal, iki tane siyah, bir kırmızı, üç tane siyah, iki tane kırmızı. Dikkat edin. Alt tarafa alıyorum ipimi rahat çalışmak için. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi ipim alttaki dörtlü çiçeğimden çıkmış. Ne yapıyorum? Yukarıdaki hanımlar üçüncü kırmızı kum boncuğumdan yukarıdan aşağıya doğru geçiş yapıyorum.
Bakın burada yine ne yapacağız? Dörtlü çiçeğimizi oluşturacağız. Bunun için ne yapıyorum? Hemen bir tane kırmızı kum boncuk alıyorum. Bakın ipim buradan çıkmış. Dikkat edin. Şu şekilde yapıyorum ki daha rahat çalışayım diye. Buradaki üç tane kırmızı kum boncuğunu çaprazlayarak dördüncü çiçeğimi oluşturmak için dördüncü kum boncuğumu, dörtlü çiçeğimi oluşturmak için dördüncü kum boncuğumu buraya yerleştiriyorum bakın. Sonra şuradaki kum boncuğuma kadar geliyorum. Bu şekilde hanımlar istediğiniz uzunluğa gelene kadar yapıyorsunuz. Yaptığımız işlem bu. Diyelim ki tek renk çalışacaksınız. Hemen onu da göstereyim. Bakın burada yine dörtlü çiçeğimi oluşturdum. Tek renk olduğu için hanımlar altı tane kum, bir kristal, altı kum boncuğu aldım. İpim buradan çıkmış. Ortadaki kum boncuğumu atlıyorum. Tepedeki kum boncuktan şu şekilde geçiş yapıyorum. Bakın böyle bir şekil aldı. Hemen elimde ters çevirdim rahat çalışmak için. Şimdi ne yapıyorum? Bundan sonra hep bu şekilde alacağız. iki kum, bir kristal, sekiz tane kum boncuğumu alıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Tek renk çalışmanın da böyle bir avantajı var. Bakın şöyle göstereyim. iki kum, bir kristal, sekiz tane kum boncuğumu aldım. İpimin altına iniyorum. Şu şekilde sıkıca tuttum. Yukarıdan itibaren hanımlar iki tane kum boncuğunu atlıyorum. Bakın bir, iki, üçüncü kum boncuktan aşağı doğru iniyorum. Yukarıdan aşağı doğru dikkat edin. Şimdi burada ne yapacağız? Üçlü çiçeğimizi oluşturacağız. Pardon, dörtlü çiçeğimizi oluşturacağız. Burada üç tane kum boncuğum var. O yüzden bir tane kum boncuğu alıyorum. İki tane kum boncuktan ve ipimin çıktığı kum boncuk olmak üzere üç tane kum boncuğumu çaprazlayarak buraya dörtlü çiçeğimi oluşturuyorum. Şimdi çalışmama devam edebilmek için şuradaki kum boncuktan çıkmam lazım. O yüzden ne yapıyorum? Buradan ipimi gizleyerek yürütüp buraya geliyorum. Tek renkte de bu şekilde hanımlar. Tek renkli çalışmayı son bir kez daha göstereyim. iki kum, bir kristal, sekiz kum boncuğumu alıyorum. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Yapımı çok kolay bir model ve çok hızlı ilerliyor hanımlar. Çok çabuk bitiyor. üç, altı, sekiz. İpimin altına indim. Bakın alt taraftan çıkmış ipim, dikkat edin. Ne yapıyorum? Tepeden iki kum boncuk sayıyorum kristalimin yanından. Üçüncü kum boncuktan şu şekilde aşağı doğru geçiş yapıyorum.
Şimdi burada ne yapacağım? Yine dörtlü çiçeğimi oluşturacağım. O yüzden bir tane kum boncuğumu alıyorum. İki tane kum boncuktan ve ipimin çıktığı üçüncü kum boncuktan geçiş yaparak buraya dördüncü kum boncuğumu yerleştirip dörtlü çiçeğimi oluşturuyorum. Şimdi çalışmama devam edebilmek için yine ne yapıyorum? İpimi gizleyerek boncuklarımın arasında yürütüyorum. Bakın tek renkli de görüntüsü bu şekilde. Şimdi yan yana iki tane siyah boncuğu nasıl getirdim hanımlar? Hemen o modelin yapımını da göstereyim. Yine iki tane kum boncuk, bir tane kristal boncuk, yedi tane altın sarısı kum hanımlar, bir tane siyah boncuğumu alıyorum. Yani sondaki boncuğumuzu farklı bir renk alıyoruz. İki renk yapmak için sondaki boncuğumuzu farklı bir renk alıyoruz. Bakın iki kum boncuk, bir kristal, yedi kum, sondaki sekizinci kumumu farklı renk aldım. Bu şekilde tuttum. Ne yapıyorum? Hemen yukarıdan itibaren iki boncuk sayıyorum. Bu saydığım iki boncuğu atlayıp üçüncü boncuktan aşağı iniyorum. Şimdi burada bir siyah boncuğa daha ihtiyacım var. Çünkü yan yana iki tane siyah boncuğum gelecek ya. Siyah boncuğumu aldım. Şu şekilde bakın. Siyah boncuğumdan bir önceki boncuktan, siyah boncuğumdan ve ipimin çıktığı boncuktan. Yani toplamda yine üç boncuğumuzu çaprazlayıp dördüncü boncuğumuzu buraya yerleştiriyoruz. Buradan geçiş yapıyorum hanımlar. Çünkü çalışmama devam edebilmek için şuradan çıkmam lazım. Bakın iki renkle de görüntüsü bu şekilde. İki rengin yapımından son bir kez daha yapalım. O da iyice anlaşılsın. Yani iki renk derken karşı karşıya iki tane siyah boncuk gelmiş ya, onu kastediyorum. İki kum, bir kristal, yedi tane kum, sekizinci kumumuzu farklı alıyoruz. üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane altın sarısı kum, sekizinci kumumu farklı aldım. Bakın. iki altın sarısı kum, bir kristal, yedi tane altın sarısı, sekizinci kumumu farklı alıyorum. İpimin altına iniyorum. Şu şekilde tuttum. Kristalimin yanından iki boncuk atlıyorum. Sıkı tutalım. Üçüncü boncuktan aşağı doğru iniyorum. Bakın şöyle göstereyim. Şimdi burada ne yapacağım? Siyah boncuğa ihtiyacım var. Siyah kum boncuğumu aldım. Bakın ipimi şu şekilde yapıyorum ki daha rahat çalışayım. Şu kısım e, burayı çalışırken gevşemesin diye.
Siyah boncuğumdan bir önceki kum boncuktan, siyah boncuğumdan ve ipimin çıktığı kum boncuktan, yani bir tane boncuk alıp üç tane boncuğumuzu çaprazlayarak burada dörtlü çiçeğimi oluşturuyorum. Sonra siyah boncuğumdan geçiyorum. Sonra şuradaki kum boncuktan geçerek bu kısma geliyorum. Bakın hanımlar, ikili renkle de iki renkle de karşılıklı iki renkle de çalışmamız böyle bir görünüm alıyor. Şimdi hemen kapama kısmını da tamamlayıp videomu bitireyim inşallah. Dörtlü çiçeğimizi yaptıktan sonra hanımlar şu şekilde bakın, dörtlü çiçeğimi yaptıktan sonra bu kısma geldim. üç boncuk ilerledim. Şimdi onu size çıkabilirsem tekrar göstereceğim. Evet bakın. Şimdi bakın burada en son şu dörtlü çiçeğimizi yaptık, bitti ya. Tekrardan yapmıyoruz. Diyelim ki istediğiniz ölçüye kadar geldi. Ne yapıyorum? Bu ipimin çıktığı boncuğu atlayıp üç tane boncuktan boş geçiyorum. Yani tam ortaya geliyorum ki kapama kısmımı buraya yapayım. Ben beş tane kum boncuk alıyorum. Siz daha büyük bir halka yapmak isterseniz daha büyük fazla sayıda boncuk alabilirsiniz. Aynı zamanda hanımlar kum boncuklarla birlikte buraya kapama aparatınızı da takabilirsiniz. beş tane boncuğumu aldım. beş benim için yeterli. Bakın ipim sol taraftan çıkmış. İpimin çıktığı boncuğun sağ tarafından giriş yaparak çaprazlıyorum. Rahat çalışmak için elimde ters çevirdim. Mutlaka burada bir tüm, bir tur atın, düğümleyin ki burası sağlam olsun. Bakın bu şekilde kapama kısmımızı da oluşturduk. Bunun görüntüsü de hanımlar bu şekilde. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.